Günde 10 Dogecoin kazanabiliyorsunuz. Günde 10 Dogecoin ise yaklaşık 60 liraya denk geliyor. ParaKokusu kanalından selamlar dostlar. Bugün karşınızda en fes bir şekilde, en basit şekilde eğlenerek para kazanma yöntemini tanıtacağım. Oyun oynayarak para kazanacağız arkadaşlar. Çok mantıklı bir sistem, çok güzel bir sistem. Yani 3 yıldır da var olan bir sistem. Şu ana kadar 13-14 Bitcoin dağıtmış bir sistem. Hemen tanıtmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten giriyorsunuz. Sonra burada Start Mining diyor. Buna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya e-mailinizi, buraya şifrenizi ve şu üçünü işaretleyip giriyoruz. Sonra bunu tıklıyoruz. Buradan doğrulamayı yapıyoruz ve Sign up diyoruz. Sonra kayıt oluyoruz. Sonra böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Şimdi çok basit bir şekilde size anlatıyorum. Bu bizim kazma hızımız 37.000. Size daha düşük olacak. Ben çünkü biraz oyun oynadığım için benimki arttı. Cidden eğlenceli bir oyun. Bu arada kardeşime verdim. Kardeşim oynadı. 7-8 yaşlarında. Onu oynatıyorum. O bile oynayabiliyor. O kadar basit oyunlar. Yani eski Atari oyunları gibi bir şey. Eğlenceli. Şimdi arkadaşlar bu bizim kazma hızımız. Oyun oynadıkça bu artıyor. Bu arttıkça da bizim kazma hızımız, yani kazandığımız para artıyor. Mesela bakın şu an benim artacak olması lazım. Bu 5 dakikada bir bize bu kadar satoshi veriyor. Tabii benim biraz bak, gördüğünüz gibi verdi. Benimki biraz arttığı için fazla veriyor. Size daha düşük olabilir. Ve isterseniz mesela buradan buna tıklayıp split power, yani Türkçe dilini çevirelim, bölüştür olması lazım. Bölünmüş güç. Buradan istediğiniz şeyi azaltıp istediğiniz şeyi arttırabiliyorsunuz. Mesela ben atıyorum %20'siyle Bitcoin, %80'iyle Dogecoin kazmak istiyorum. Böyle oluyor. Bu neymiş? Mesela %20'siyle Bitcoin, %80'iyle Dogecoin kazıyorum. İstersem Ethereum'la kasabiliyorum. İstersem Roller Token'la kasabiliyorum. Roller Token'ı da şimdi anlatacağım. Sonra buna tıklıyorum ve oluyor. Bu kadar basit. Şimdi şu an ben bir de ama açtıktan sonra 12 saat sonra değiştirebiliyorsunuz bunu. Yani ilk başta Bitcoin olarak başlıyor sizde. Ya bu çok önemli bir şey değil. Bunu bilmeseniz de olur. Bu blok ödülü şöyle. Burada işte ne kadar mesela atıyorum ben bu kadar güçte bu kadar coin kazanıyormuşum. 5 dakikada bir. Bu arada açık durmasına gerek yok. Arkada hani açık durmasına gerek yok. Girmeseniz bile. Bilgisayar kapalı olsa bile çalışıyor yani. Telefondan da yapabiliyorsunuz bu arada, size öyle söyleyeyim. Yani telefon üzerinden de bilgisayar üzerinden de oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Sonra arkadaşlar bu bizim karakterimiz. Bu arada bir karakter belirliyoruz kendimize. Yani bir karakterimizi seçiyoruz yani. Ben böyle bir karakter yarattım kendime. Sonra arkadaşlar oyunlar kısmı var. İşte burası can alıcı kısım. Geldik. Şuradan yenileyelim. İşte burası. Bakın mesela. Şuradan Türkçe diline çevireyim. Daha iyi anlatmak için.
Burada belirli belirli oyunlar var. Bu oyunları oynayarak biz gücümüz artıyor. Mesela yazı tura var da bu şey bulmaca. Böyle iki tane farklı şey, iki tane aynı şeyi bulmaya çalışıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz arkalarını çevirip. Şimdi 880 puan veriyormuş bana. Yani 880 kazma gücü veriyormuş. Ben bunu eğer bitirirsem, yani kazanırsam bu maç. 60 saniye sürüyor bu arada oyunlar. Max yani bazıları 30 saniye falan sürüyor. Mesela bu oyun 2048 oyunu bilmeyen yoktur herhalde. Bu ise 560 puan veriyor. En fazla veren oyunlar Crypto Tonight, bir de bu bulmaca oyunu. Mesela size bunu oynayalım birlikte. Ya da bunu oynayalım. Mesela bu da çok eğlenceli. Başlatıyorum. Start'ı verdim. Şimdi burada hamster geziyor. Bakın coinler atıyor. Coinleri topluyorum. Ama bazen bomba atıyor bunun gibi. Bunları yakalamamak lazım. Bunları tıklamamak lazım. Yoksa ölüyoruz yani. Bu kadar basit bir şekilde oynanıyoruz. Bence gayet eğlenceli. Bunları yaparak para kazanıyoruz. Mesela bomba geldi, tıklamadım. Devam ediyorum tıklamaya. Sağ üstte bakabilirsiniz. Şu an mesela 17 saniye var. Devam ediyorum. 188 skor oldu. Bakın şimdi öldüğüm zaman da size şunu bilerek öleceğim şimdi ama bomba çıkması lazım. Eğer son anda bomba çıkarsa, çıkmadı. Öldüğünüz zaman da burada lose diyecek ama siz yine de buna tıklayın. Bu mesela kazandım, 440 puan kazanmışım. Bunu şeyime aktarıyorum. Gücüme aktarıyorum. Ama buna tıklarsam, restart'a tıklarsam oyunu tekrardan oynamam gerekiyor. Yani tekrardan oynuyorum, bu puanım siliniyor. Kaybetseniz bile bu size bir belirli puan veriyor. Onu game power diyoruz. Şu an gördüğünüz gibi o puan bizim hesabımıza aktarılıyor. Hani şey diyebilirsiniz, bu sitenin geliri nereden geliyor diye. Bakın şu küçücük ekranda bile 1, 2, 3 tane büyük reklam var. Anladınız mı? Biz bekliyoruz falan. Sitenin geliri var ve site 3 yıllık arkadaşlar. 3 yıl boyunca kesintisiz bir şekilde sorun çıkarmadan ödemelerini yapıyor insanlara. Şimdi ben mesela bugün 59 tane oyun oynamışım. 44'ünü kazanmışım. Öyle düşünün. Şimdi tekrar eve git diyebilirsiniz ya da oyun seçin diyebilirsiniz. Bir de bilgisayar levelleri var. Mesela siz de başladığınız zaman külüstür bir şey olması lazım bilgisayar. Oyun oynadıkça bu bilgisayarınız leveli artıyor. Mesela benimki 3 level oldu şu an. Bir dahaki leveli atlaması için 16 tane daha oyun oynamam gerekiyor. Şimdi şöyle, levelim arttıkça, bilgisayarımın leveli arttıkça benim bu güçleri elde tutma sürem artıyor. Eğer 24 saatte bir giremezsem bilgisayarım tekrardan bir levele geri dönüyor. Şimdi bu şekilde eğlenerek, oyun oynayarak para kazanıyoruz. Şimdi Roller Token'dan bahsedeceğim. Roller Token arkadaşlar bu oyunun kendi para birimi. Bunlarla birlikte birazdan şöyle göstereceğim size ne alabileceğimizi. Bunu Roller Token almak içinse mesela Bitcoin'lerimizi <laughs> Arkadaşlar telaffuz edemediğim için gülüyorum, o yüzden kesik kesik oluyor, pardon. Roller token almak için ise mesela Bitcoin'le roller token alabiliyoruz buradan. Belirliyoruz. Bu sekmeye gelip şuradan cüzdanı tıklayıp buraya geliyoruz. Mesela Dogecoin almak için, mesela bir tane şey almak için, roller coin almak için 1,87 Dogecoin'e ihtiyacımız varmış. Roller coin ise 1 dolar denk geliyor, öyle söyleyeyim size. Para çekmek de çok basit. Bir önceki videomda anlatmıştım. Pardon. Bir önceki, aynen. Bir önceki videomda anlatmıştım. Tron kasma videosunda BitTürk üzerinden yapabiliyorsunuz. Paranızı çekebiliyorsunuz. BitTürk için 18 yaş sınırı yok. Hani öyle gösteriyor ama bakın ben 17 yaşındayım. Kendim kullanabiliyorum. Bir önceki videonun sadece başını izlerseniz zaten orada nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Sonra çıkabilirsiniz o videodan ama izleseniz de daha iyi olur. Çok mutlu olurum yani. Şimdi isterseniz siteye yatırım da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunların hepsi ekran kartı. Mesela bunlar stoklarda bitmiş ama hala stoklarda olan ekran kartları var. Bunların hepsi ekran kartı. Bunları aldığınız zaman hızınız artıyor. Kazma hızınız. Yani bir nevi yatırım yapıyorsunuz. Yani gerçekten şey gibi düşünün. Gerçekten Bitcoin kazıyormuşsunuz gibi düşünün. Sizin yerinize bu belirlediğiniz karakter kazıyor oluyor. Bu şekilde kazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yatırım yapabilirsiniz. Bunları almak için ise önce şunları almak lazım. Bunlar da çok ucuz, yani 8 cent, 15 cent. Bunları alıp sonra bunları alıyorsunuz ve oraya yerleştiriyorsunuz. Sonra ana sayfaya geri dönelim, göstereyim. Aldığınız zaman o buraya geliyor. Sonra buradan da seçtiğiniz miner'ı buraya yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Sonra size şu bölmeden bahsedeyim. Buraya geldiğiniz zaman, direkt home kısmına geliyorsunuz. Burada wallet kısmı var. Wallet kısmı da aynı bu şekilde sağ sol üstteki şey gibi kısma geliyor. My profile var. Burada ise günlük boyunca günde ne kadar kazandığınızı gösteriyor. Anladınız mı? Mesela ben 59 oyun oynamışım bugün Gamesplay'den. Gücüm ise bugün 37K artmış. Sonra rankımsa şu, bu arada rankınız arkadaşlar. Bakın oyunda 448 bin kişi var. Ben 41 bininciyim. 41 bindeyim aynen. 41 bininciyim. Bu işte rankınız mesela. Benim rankım artmış bugün. En yüksek 41 bin olmuş. Şu anki gibi. Bu ise sizin gelirinizi gösteriyor. Benim şu an bug'a girdi herhalde, gözükmüyor. Ya da ben hani yeni şey yaptığım için ondan da gözükmüyor olabilir. Buradan da gelirinizi görebiliyorsunuz. Bakın 1001 şey kazanmışım. Income yani gelir, Satoshi. Sonra buradan şifremi değiştirebiliyorum. Karakterimi, avatarımı düzenleyebiliyorum. Abi ben avatarım nerede ya? Avatarım kayboldu arkadaşlar. Benimki buydu. Dur. Bu değil ya. Geri gel. Heh, tamam, kaybolmamış burada. Ben bunu çok sevdim. Böyle yaptım. Biraz kendime benzetmeye çalıştım.
Şimdi işte böyle oynayabiliyoruz. Sonra ikinci odamız var. Bunu da ilerleyen vakitlerde eğer yatırım yaparsanız buraya alabiliyorsunuz. Buraya da işte full şey koyabiliyorsunuz. Ekran kartı. Yani kaçırmayın derim. Çok eğlenceli bir oyun. Gelin mesela 20 dakikanızı ayırın. Oyununuzu oynayın, çıkın. Eğer mesela şu oyunlar var ya. Bu oyunları 10 levele getirirseniz günde 10 Dogecoin kazanabiliyorsunuz. Günde 10 Dogecoin ise yaklaşık 60 liraya denk geliyor. Yani gelip burada bütün oyunları oynadınız, 10 levele getirdiniz. Oynadıkça bu arada oyunların şeyi artıyor. Levelleri. Mesela ben bunu çok oynadım. Kardeşime bunu oynattım. Zeka oyunu. 7 levele gelmiş. Bunu da ben kendim oynadım. Bunda da 6 levele geldim. Şunları da öyle tek tük oynadım. 2 level olmuşlar. Bunların hepsini 10 levele getirdiğiniz zaman aldığımız puan artıyor. Puan da kazım hızımızı arttırıyor. Kazım hızımız da kazandığımız parayı arttırıyor. Bu şekilde hepsini eğer mesela 10 levele getirdiğimiz zaman günde 10 Dogecoin kazanabiliriz arkadaşlar. Bu arada ben size şeyi öneriyorum. Bitcoin kazmak yerine Dogecoin kazın. Yani gelin buradan şuna tıklayın. Buradan split power ya da bölünmüş güçtü galiba. Buna gelip buradan bunu sıfırlayın. Buradan buna 100 verin. Dogecoin kazmaya başlayın. Çünkü Dogecoin bu sitede kazmak daha avantajlı, daha karlı. 37 bin güçle Dogecoin kazıyor. Mesela ben save change yapamıyorum çünkü siteye kayıt olalı 12 saat olmadı benim. Daha yeni açtım ben de ama çok araştırdım bu arada 3 yıldır. Şurada da görürsünüz. Mesela Hamster'ın elinde 3 yıl şeyi var. 3 yıldır çalışan, ödeme yapan bir sistem. Bir ton yatırımcısı var. Bir ton insan bunu kullanıyor. Bir ton video çekildi ama ben de çekmek istedim. Size yardımcı olmak için, size tanıtmak için. Kanalımda bir sürü video var. Yatırımlı, yatırımsız kazanabileceğiniz siteler var. Ama ben yatırım tavsiyesi yapmıyorum. Size sadece tanıtıyorum arkadaşlar. Kendi yatırım yaptığım siteler de var, öyle söyleyeyim size. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir ton video var dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.